Sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Tam 28 tane karakterim var. Belle, Ems. Şu an Max'i açıyorum. Belle'yi nasıl açtın? Trunk'u, Geni falan sorarsanız çıktılar. Kutudan çıkar Barley'e yerine. He şu toy bitkisel toknik yerine. <laughs> Bu da sevdiğim bir karakter aslında. Domet bu şey ızgara biftek bul puan iyileşir. Bu kötüymüş. Yer sarıcı. <laughs> Yedi kötüyse diğer. Ender karakter bu ama öyle bakmayın, çok iyi. Ben daha şu görevi yapmadım. Onu yapınca onları sizlerle beraber açacağız. 20 şu an 5 savaş kazanmamız gerek sadece. Takımımıza Larry ve Lorvi gelmiş. İki tane bal kabağı kutusu açacağız. Hop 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 dönmedi. Hayır. Bonnie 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 Bonnie. Arkaladım. Arkaladım. Aa, bak götür bizi ona. Götür. Götür. Orada. Leon'muş galiba. Leon'a gidiyormuş. Leon, ben seni gördüm. Peşine bırakır mıyım? Aa. Leon'u öldürdük.
Arkadaşlar için abone olup like atmayı lütfen benim kanalıma. <laughs> Like atın.
Benimkine de atın, Uraz'ınkine de atın arkadaşlar.
Biliyor musun ki arkadaşlar?
Evet, çekiyorum biraz. Şimdi sadece 4 savaş kaldı.
Nereye gizemli mi?
Ne?
Gizemli mi?
Hayır. 2 tane bal kabağı kutusu, 1000 kredi.
Bal kabağı ben atacağım.
Tamam. Joker bu. Oo. Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz şu an. Gel. Ay, şurayı kırıp gideceğim. Oh. Yük yük.
Aha, tek kaldık. Neredesin? <laughs> Nedir? Bunlar ne? Cücü mü lülü mü? Şöyle almış. Emir. Alparslan öldü.
Lana benim arkadaşım okuldaki. Alparslan.
Geliyorum Emir.
Ya Alparslan'ı sakın yapma.
Ah. O Alparslan doğdu.
Hangisi Alparslan nerede?
Bak. Şucusu var. Alparslan. Alparslan'ı yendik, yes.
Ne yaptın işte Alparslan'ıma?
<laughs> Dur dur. Belki bu videoda şuraya gelebiliriz ha.
Evet.
3 savaş. Son 3. 3.
Hayır son 2.
3.
Balkaba.
Son 3 savaş sonra balkabağı kutusu.
Yo.
Yo. Sen bilmiyorsun.
Ben diyorum.
<gasps> Sandy geldi takıma. Çok iyi. Ya dur. Git.
Ben tıkladım. Geliyorum.
Oğlum sen nasıl ölüyorsun lan boy? Boy ilk açıyoruz. Efsaneviler son. Bence o şansa çıkardı. Hayır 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 hayır. Doğdu doğdu. O doğdu, ben öldüm. Grom var orada, kaç. Ölür. Sık. Ha, doğacağız, doğdum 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 doğdum. Allah. Hoppa. Git git. Dördüncü olduk.
İyi.
Kutu açalım arkadaşlar. Ender ender ender. Ya çok kötü. Görev tamamlamış. Ama çok kötü verdi. 3 savaş var hala.
Yükleri kırmak için bastım sadece. Okumadım bile. Hop. A bul. Bul vs bul. Pro bul vs ezik bul. Ne diyebiliriz? Ah!
O hiçbir şey yapmadı ki zaten kötü.
Git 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 git, Leon var. 3 kişi kalmış.
Leo seni yener.
Ay! Ay!
Niye yener bu? Son bir kişi için. Ben gözlerden aslında
Neredesiniz? Oradalar. Hop yendim. İki savaş. Son iki. Oli.
Bak şunu açtım ben.
Hayır, Uras gelmedi ki. İki savaş var. Hop, Edgar'ı öldürdük.
Edgar'ı nasıl öldürdün lan?
Max, Max.
Oğlum şuna ne? Şuna ne koydu?
Hop, Edgar öldü.
Oğlum Edgar'ı nasıl öldürüyorsun? Bari
Ay! Ali. Gizemli karakteri de öldürdük. O. Herkesi alıyorum he.
Oğlum bari sen onları al.
Hop. Öldürdüm. Sen de sık oradan bu. Oli. Hiçbir şey yapamıyorsun Oli ya. <laughs>
Son bir savaş. Sonra. Son bir savaş sonra balkabağı kutuyu. Onu ben açabilir miyim?
Evet. Açacaksın zaten. Bir de karakter çıkıyormuş kameranın önünde. Çok iyi olur.
Evet. İnşallah ama 11 yazar.
Onun ihtimali biraz düşük işte.
11 çok.
15 kaç karakter çıkıyor ya.
Video çekiyor. Gizlendik. Leon öldü.
Aa, işte o.
Aa, mami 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 mami.
Git onlarca ol, onlarca ol, onlarca ol.
Hayır. Son bir savaş.
Son bir savaş. Evet.
Hala son bir savaş.
Son bir savaş sonra ben karar kutusu. Onu da ben açabilir miyim?
Tamam tamam. Evet dedim ya.
Duymadım.
Gaz geldi. İyi can basar, can basar. Destek. Ben yanlışlıkla bastım ya. Sık gaz. Gaz yardımcı oluyorum ben. Trunk'u öldürdük şimdi. Dynamike.
Trunk.
Evet Trunk.
Trunk. Trunk bilmiyorum.
Çok mu?
Trunk bilmiyorum. Trunk.
Hop yendik Dynamike'ı.
Dynamike. Onu biliyorum ama Trunk'u bilmiyorum.
<gasps>
Son karşı. İki
Pam bir de Barley.
Evet.
Pam öldü, Barley kaldı. Barley bakalım yenecek mi? Barley kaçma. Bizimki yani Minnoş kesin yendi. Ve geliyor.
Ben açayım.
Tamam. Geldi. Bakalım. 9. Parla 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 parla. Bir tane daha var.
10 kuleli. Neresine tıklayayım?
Sen seç. Şekerler tıkla bence.
Aksesuar.
Hem de Barley çok kötü. Hepinize bay bay arkadaşlar. Dur, kutu geldi, onu açayım. <gasps> Hepinize bay bay arkadaşlar. Bundan sonra görüşürüz. Like atın, abone